Verdin abi?
Ben mi? Tayyip Erdoğan'a veririm. Başka kişiyi tanımam ben. O benim abim ve babam. Ey babacığım. Ey babacığım. Boyacılık yapıyorum. Allah için bana yardımcı olsun. Ey babacığım.
Görüşürüz abicim. Senin hakkını Suriyeliler yiyor abicim.
Allah'a emanet babacığım.
Görüşürüz.
Aynen babacığım.
Senin hakkını Suriyeliler yiyor abicim.
Babacığım görüyorum değil mi?
<laughs> Görüşürüz abicim. İşte abi böyle salaklar oldu sürece.
İşte aleykümselam. Gençler size ihtiyacımız var. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz gençler?
Abi ben A K P dışında hepsine veririm yani.
Neden A K P'de dışında herkes?
Abi baksana ya, şu ülkenin şu durumuna baksana. Ben Nalbur'da çalışıyorum. Sana yemin ediyorum şu bir ayda yani bütün malzemeler yüzde yüz zam yedi. Yani alan rahatsız, veren rahatsız. Ama insanlara sorduğun zaman hepsi diyor A K P, Almanya bizi kıskanıyor, ülke uçuyor. Yani o durumdayız. Gülünecek durumdayız. Alınacak halimize gülüyoruz.
Peki genç olarak önünü görebiliyor musun?
Hayır abi. Ben Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Şu an hiçbir hedefim yok. Hiç yani, çünkü artık eğitim torpilli olmuş. Herhangi bir şey çalmadan zengin olunmuyor. Ya ben ne yapacağım? Yani hele İslam gibi bir ülkede yaşadığımız, İslamiyet'le yaşadığımız bir ülkede yani nasıl haram şartlar altında yaşayayım ben? Onu sormamız lazım ilk başta kendimize. Yani üstteki çıkıyor, iki tane Kur'an okuyor, iki tane şey yapıyor. İnsanlar da diyor ki Aa, Allah var, peygamber var, bu adam Müslüman, veriyorlar oyu. Bana göre çok saçma. Hiç öyle bir düzen yok. Şurada dayıları görüyorsun. Hepsi çıkart telefonu çıkart. Ulan gerizekalı. Zaten bir telefonun iki üç milyar olması bu ülkenin ekonomisinin kötü olması demek değil mi? Adam diyor ki diyor, bütün diyor arabalar bizim ülkemizde üretiliyor. Adam keyfinden mi geliyor bizim ülkemizde üretiyor? Adam yurt dışında bin euroya, iki bin euroya, üç bin euroya bir tane eleman çalıştırıyor. Burada üç bin euroya on tane eleman çalıştırıyor. Bir kere bunu düşünmek lazım. Ha baktığın zaman abi ben hiç önümü göremiyorum. <laughs> Arkadaşlara sor bir de istersen.
Neydi abi soru?
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Abi oyumu hak edebilecek bir cumhurbaşkanı adayı yok ya. Yani öyle ülkeyi güzel yönetir dediğim biri yok. Çünkü hepsi ne bileyim abi çok farklı bir kafada.
Sana bir genç olarak gelecek vaat edecek biri yok mu diyorsun?
E, Yok abi. E, Mesela şu anki Cumhurbaşkanımız Erdoğan e, ülkeye alıyor mültecileri. Müslümanlık, Müslümanlık.
O da ayrı bir konu abi tabii baktığın zaman.
Ama bir kadına bir kadına tecavüz edildiğinde, bir kadına öldürüldüğünde adam giriyor, iki gün sonra içeriden çıkıyor. Hani nerede kaldı Müslümanlık? Hani nerede Müslü- Müslümanlık? Peygamber Efendimiz dememiş mi abi kadınları koruyun diye? Yani kimse kalkıp o yüzden bugün burada Müslümanız Müslümanım deyip işte milletin gözünü boyamaya çalışmasın.
Ya abi bir kere yani medya adamın elinde. Artık yani ne deseler insanlar salak olduğu için çıkartıyor iki üç tane kanaldan bir tane haber veriyor. İnsanlar da buna inanıyor. Şimdi bir tane dayı gelecek bana burada bir şey diyecek. Ya gene terbiyemi bozmak istemiyorum. Yani dediğim gibi hiç gelecekten ümitli değiliz. Zaten bunda herkes farkında. Millet sadece gözünü yumuyor. Kendini avutuyor. İyiyim iyiyim deyip geçiniyor.
Oyalım abiler.
Bak dayıma sor.
Dayı geçimin nasıl?
Ekonomi nasıl abi?
Babacığım sıkıntı çok büyük. Bak görüyorsun değil mi? Boyacılık yapıyorum o da olmuyor. Ne yapacağımı da şaşırdım. Ne yapmam lazım babacığım?
Abi daha biz biz varız, daha gelecek var.
Kime oy verdin abi?
Ben mi? Tayyip Erdoğan'a veririm. Başka kişiyi tanımam ben. O benim abim ve babam. Ey babacığım. Ey babacığım. Boyacılık yapıyorum. Allah için bana yardımcı olsun. Ey babacığım.
Görüşürüz abicim. Senin hakkını Suriyeliler yiyor abicim.
Allah'a emanet babacığım.
Görüşürüz.
Aynen babacığım.
Senin hakkını Suriyeliler yiyor abi.
Abi evet.
Babacığım görüyorsun değil mi?
<laughs> Görüşürüz abicim. İşte abi böyle salaklar oldu sürece.
Abi
<laughs> Ülke, ülke bu durumda abi. Yani ben ne diyeyim Allah aşkına yani baksana adama ya. Ya abi açıktan ağzı kokuyor gelmiş burada bana ne diyor ya.
kötü diyor. Adam ekonomi kötü. Abi kimse kimse hani çıkıp da bir şey diyemiyor.
<laughs>
Kimse baş kaldıramıyor. Çünkü millet artık <laughs>
Abi hakkını Suriyeliler yiyor gelmiş burada Tayyip Baba yalakalık işte, yalaka yani. Yani salak, akıl yok, bu yaşa kadar gelmiş. Eğer bunların farkında değilse o adama çöpe gitsin.
İşte abi.
Yani hiçbir önemi yok. Anladın mı? İsterse benim babam olsun, isterse birinci derecede akrabam olsun. Salak yani. Salağın teki.
Teşekkür ederim gençler, eyvallah.
Görüşürüz abim, kolay gelsin.
Eyvallah. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi kime veririm değil, kime vermem onu söyleyeyim önce. AK Parti'ye ve M H P'ye vermem. Neden vermem? Halimiz ortada. Ben ülkenin en iyi hukuk fakültesinde okuyorum şu anda. Ve şu an yaptığım işi görüyorsun. Ben on saat boyunca burada çalışıyorum. on saat boyunca ayaklarım kopuyor artık. Ve ben bu ülkenin bir öğrencisiyim. Avrupalı öğrencileri ben görüyorum burada. Turistler geliyor. Geçiyorlar önümüzden. Üstlerindeki kıyafetler hani bizim bir aylık, iki aylık, üç aylık maaşımızla denk. Onlar gelsin burada gezip tozsunlar. Bizim gurbetçiler de öyle. Onlar da hani genelde severler AK Parti'yi. Gurbetçiler de çok burada, sorarsınız biraz sonra. Türkiye cennet, Türkiye çok güzel. Niye güzel? Paranız değerli bayağı sizin burada. Ama biz, ben burada saatlerce çalışıyorum. Akşam markete gidip birkaç şey aldığım zaman bütün emeğim boşa gidiyor. Hiçbir şekilde cebimde sigara param bile kalmıyor. Yani bu yüzden AK Parti ve M H P'ye vermem. Ha kime veririm? C H P, H D P, İYİ Parti hangisi daha iyi bir aday çıkarırsa, hani çatı aday olur ya da bir partinin adayı olur. Onların arasında hani İşçi Partisi de olabilir. İşçi Partisi de güzel. Onlardan birine vermeyi düşünüyorum bu şekilde. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Siz kimi tercih edersiniz? Siz kimi tercih edersiniz?
Ben bilmem abi. Halk Kanal Dünya abi.
Hangi kanal?
YouTube.
Evet. C H P.
Peki Millet İttifakı'nın ismine geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Sana yakın bir isim var mı abi?
C H P'de hangisi olursa olsun önemli değil. Yeter ki C H P olsun. Yani şu, şu sistem olmasın da.
Neden C H P dedik abi? Neden neden C H P dedik?
Neden? Neden C H P dedik? C H P'nin alternatifi çok. Diğerlerinin var mı? Bir ideoloji parti. Memleket sevdalısı. Diğerinde var mı? Eğer bu, eğer bugün bir yangın olup da bir aciz duruma düşüyorsak, eğer bir sel olursa, İ B A N numarası gönderirsek, sizce var mı başka? yirmi yıldır ne yaptın?
yüz yirmi dolar ne yaptın? yüz yirmi dolar ne yaptın? He? Hesabını ver. Veremiyorsun.
Halka harcadık dedi abi.
Ha? Hani ya?
Halka pandemide yardım verdi.
Hani ya? Bir maskeyi dağıtamayan. Bir maskeyi dağıtamayan ya. Sen yıllarca Kürdü dışla, Alevi dışla, değil mi? Romenleri dışla, ırkçılık olmuyor. Sen Suriyeli'yi, Afgan'ı getiriyorsun. Ben istemiyorum, ben ırkçı oluyorum. Bu nasıl kafa ya? Hangi kafa yaşıyorsunuz siz ya? Hangi kafa? Sen benim askerime kelle diyeceksin. Olsa çıkıp diyeceksin ki ben vatan severim. Yapma ya. Yapmayın ya. Sen mektup okuyacaksın. Okutacaksın. Vatan haini ben olacağım. Sen birilerini kanala çıkarıp
Kanal Dünya diyor.
konuşturacaksın. Vatanın haini ben olacağım. Senden olmayan vatan haini mi oluyor? Hangi kafayı yaşıyoruz biz ya? Neyin kafasını yaşıyoruz biz? Senden yana olmayan, değil mi? Vatan haini. Yapmayın birader ya. Lütfen. U- uçuyorduk. Nerede? Hani yerli araba? Hani yerli uçak? Hani doğalgaz bulmuştun? Nerede? Burası Pendik. AK Parti'nin tam yerlisi. Kalesi. Hani şöyle bir bak ya. Şöyle bir bak. Mağazaya giriş çıkış var mı? Şöyle bir bakın ya. Hayal kırıklığı. yirmi yıldır. Neyin kafasını yaşadın sen ya? Bir uçak yok ya, bir helikopter yok ya, yangın söndürsün ya. İsrail'den ya. İsrail'den. Müslüman düşmanla uçak istiyoruz. Kafaya bak. Böyle bir kafa var mı? Yok. E nasıl düşüneyim ben bunu? Düşünecek bir şey varsa söyle, düşünelim yani. Böyle bir düşünecek bir sistem var mı?
Ekonomi nasıl abi bir vatandaş olarak?
Ekonomi. Ekonomi. Vallahi sab sabah işe giderken cebime bir yirmi lira koyuyorum. Eve giderken ekmek nasıl götüreceğim onu düşünüyorum. Onu düşünüyorum yani. Var mı? Yol parası, yol parası veriyorum. Karnımı doyuramıyorum. Söylenecek başka bir şey var mı?